Bugün on dokuz Kasım Çarşamba. Sizler için özenle hazırladığımız, piyasalara günaydın dediğimiz günlük programımız dokuz elli dokuza tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese günaydın.
Hemen belirtelim, bu analizimiz Colendi Menkul Değerler Araştırma Biriminin günlük bülteni temel alınarak hazırlanmıştır ve tabii ki hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir.
Aynen öyle. Amacımız verileri birlikte yorumlamak.
O zaman gelin hemen başlayalım, gündem gerçekten çok yoğun. İlk durağımız e, Amerika Birleşik Devletleri. Oradan devasa bir rakam geldi. Başkan Trump ve Veliaht Prens Selman görüşmesi.
Evet, Suudi Arabistan'ın Amerika Birleşik Devletleri yatırımlarını tam bir trilyon dolara çıkarma kararı. Yani akıl almaz bir rakam.
Gerçekten öyle. Ama işin ilginç tarafı tam da bu haber konuşulurken Trump'tan çok kritik bir hamle haberi geldi.
Hı hı. Federal Rezerv Başkanı Powell'ı görevden almak istediğini açıklaması, hatta yerine adayını bile belirlemiş. Bu e, piyasalar için çok büyük bir belirsizlik demek.
Kesinlikle. Ekonomik veriler de biraz karışık sanki. İşsizlik başvuruları mesela.
Evet, iki yüz yirmi üç bin beklentisi vardı ama iki yüz otuz iki bin olarak açıklandı. Beklentinin üzerinde geldi.
Ve teknoloji dünyası. Orası tam bir film gibi. Bir yanda Microsoft ve Nvidia'dan Anthropic'e, yapay zekaya toplam on beş milyar dolarlık dev bir yatırım haberi var.
Müthiş bir gelişme bu.
Ama aynı anda diğer yanda Cloudflare arızası yüzünden X ve ChatGPT gibi platformlara erişilemedi. Bu nasıl bir çelişki?
İşte bu teknolojinin hem ne kadar umut vaat ettiğini hem de aslında ne kadar hani kırılgan olduğunu gösteriyor. Tek bir arıza bütün devleri durdurabiliyor.
Bu uyarıyı Avrupa'da duymuş anlaşılan.
Hem de nasıl Avrupa Merkez Bankası doğrudan bankalara bir uyarı geçti. Bakın bu jeopolitik gerilimler, teknolojik aksaklıklar, bunlar büyük risk, hazırlıklı olun diye.
Ne kadar haklı olduklarını da Alman otomobil devlerinin bilançolarında görüyoruz sanırım.
Aynen öyle. Volkswagen, Mercedes ve B M W devlerin karları sadece Çin talebindeki zayıflama yüzünden yılın ilk dokuz ayında yaklaşık yüzde kırk altı düşmüş. Düşünebiliyor musunuz? yüzde kırk altı.
İnanılmaz. Peki, bütün bunlar olurken Türkiye'de durum ne? Gelin biraz da içeriye bakalım. Türkiye'nin kısa vadeli borç stokunda bir gerileme var.
Evet, üçüncü çeyrekte yüzde iki virgül birlik bir azalmayla yüz altmış beş virgül sekiz milyar dolara geriledi. Bu ilk bakışta olumlu bir gelişme.
Bir de konut fiyatları endeksi var. Oradan da ilginç bir detay geldi.
Kesinlikle.
Tam yirmi ay sonra konut fiyatları aylık bazda ilk kez yüzde bir reel getiri sağladı. Yani enflasyonun üzerinde bir artış gösterdi. Bu ev sahipleri ve yatırımcılar için çok önemli bir sinyal.
İşsizlik oranı ise sabit kalmış, değil mi?
Doğru, bir önceki çeyreğe paralel yüzde sekiz buçuk seviyesinde.
Peki Borsa İstanbul? Pazartesi bir tepki yükselişi vardı, o devam etti mi?
Sınırlı da olsa etti. Ama bugüne dair beklentimiz biraz daha farklı.
Nedir beklenti?
Yani küresel piyasalarda bir satış baskısı var. Buna rağmen biz Borsa İstanbul'da güne sınırlı pozitif bir başlangıç bekliyoruz. Ama asıl gözler bu akşam da olacak.
Evet, akşam programı yoğun.
Hem Federal Açık Piyasa Komitesi toplantı tutanakları var, hem de tabii ki yapay zeka devrimini tek başına sürükleyen Nvidia'nın bilançosu gelecek.
Günün ajandasında bir hatırlatalım o zaman. İngiltere ve Euro bölgesinden enflasyon verileri gelecek, Amerika'dan ham petrol stokları ama dediğin gibi asıl kritik saat Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfır, F O M C tutanakları için kilitlendik. Şirketler tarafında da haberler var. Mesela Garanti Bankası.
Evet, bir virgül altmış dört milyar lira tutarındaki takipteki kredi portföyünü iki yüz yetmiş iki milyon liraya satmış. Bir de Pera Gayrimenkul var, onlar da dört virgül kırk dört milyon dolarlık önemli bir siber güvenlik siparişi almış. Bu haberler hisse bazlı hareketler getirebilir.
Harika. Bugünlük bizden bu kadar. Verileri ve gelişmeleri sizin için analiz ettik. Umarım gününüz harika, kazançlarınız da bereketli olur.
Kapanışta aklınızda kalması için bir soru bırakalım mı?
Oo, süper olur.
Acaba Nvidia'dan gelecek bilanço, yapay zeka coşkusunun küresel piyasalardaki bu negatif havayı dağıtmaya yetecek mi?
Yoksa bu sadece teknolojiye özgü bir rüzgar olarak mı kalacak? İşte bu sorunun cevabını arayacağız.
Aynen öyle.
Yarın sabah aynı saatte tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.